Annemin hayali geldi karşıma Söylediği sözler geldi aklıma Giydiği gömleği aldım koynuma Özledim annem doymadım sana Annemin hayali Geldi karşıma Söyledi Sözler geldi Aklıma Giydi gömleği Aldım koynuma Özledim annem Doymadım sana Giydi gömleği Aldım koynuma özledim annem doymadım sana Yavrum canım diyerek büyüttün beni Ninniler söyleyip uyutsun beni Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Yavrum canım diyerek büyüttün beni Ninniler söyleyip oyuttun beni Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem ararım seni Senden yakın olan kim vardır bana? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Senden yakın olan kim vardır bana? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana, her zaman annem muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana, her zaman annem muhtacım sana. Annelerin emeği çoktur ödenmez sayfalarca yazsam yine tükenmez annem ölse bile ismi silinmez her zaman annem ararım seni Annelerin emeği çoktur denmez Sayfalarca yazsan yine tükenmez Annem ölse bile ismi silinmez Her zaman annem ararım seni Annem ölse bile ismi silinmez zaman annem ararım seni